But I can barely use it now. You left my heart in pain. You want me to stay, yeah, yeah. But I can barely use it now. You left my heart in pain.
Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım keyifler de yerindedir. Hocam Yıldız Muhafızı Akali'yi aldık. Aylin bana göndermiş, Syndra'yı da göndermiş. Karşında da Syndra var. Yıldız Muhafızı Syndra kostümüyle mi oynayacak acaba? Eğer öyle oynarsa benim Syndra videosu çekmeme gerek kalmaz. Rakipten görürsünüz zaten. Takımlara baktığımızda Xin Zhao, Akali, Sona ve Kai'Sa Aatrox görüyoruz bizim takımda. Rakipte Syndra, Vayne, Nami, Jarvan ve Fiora çektiler abi. Çok bir front lane'leri yok gibi. Adamlarda engage atacak hero bir Jarvan var. Ama biz orada Akali'ye ya da Syndra'ya ulaşabilirsek fight'ları çok rahat toplarız. yetmiş dört damga Challenger'ım arkadaşlar bu arada. Ee, yaklaşık yirmi altı win mi? Evet, yirmi altı win sonra imparator olacağım. Bu maçı kazanırsak yirmi beş win kalacak. Yani hızlı bir şekilde imparatora doğru kasıyorum. Bu arada kostüm çok iyi abi. Kostümün görünüşü aşırı iyi. altmış bin iki yüz kırk dört aboneyiz. Bu arada arkadaşlar videonun başında bir like, bir yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Kostüm inanılmaz güzel. Bu kostüme şöyle bir beş yüz altı yüz like atarsınız umarım diye düşünüyorum. Hala kanala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde de abone olmayı unutmayın. Videolarımdan ve canlı yayınlarımdan bildirim almak istiyorsanız da abone olduktan sonra abone olun butonunun yanındaki zil butonuna tıklayarak bildirimleri tümü seçeneğine aktif hale getirirseniz videolarımdan ve canlı yayınlarımdan bildirim de alabilirsiniz. Bot lane'in pire girdiğini görüyorum bizde. İkisi de kırk dokuzuncu loncada çünkü belli yani aynı loncada olduklarına göre pire girmişler. Takımdaki tek challenger benim. iki master, iki grandmaster, bir challenger eşleşmişiz. Ben de yetmiş dört damga bir challenger'ım abi. Ben challenger olalı yanılmıyorsam üç gün oldu arkadaşlar. Bugün üçüncü gün ya da dördüncü gün ve altmış damgadan yetmiş dört damgaya iki buçuk üç günde hemen hemen çıkmış oldum. Premate'de girmiyorum. Solo queue kasamazsın abi sen diyen arkadaşlar varsa son videoların hepsi onlara gelsin diyelim. Ee, Kenny S S yani bizim Uğur'la pire girdim ben bu sezon. Onunla da kaç maç attık? kırk maç falan atmışızdır. Kazan kaybet desek on damga falan kasmışımdır Uğur'la. on, on damga on iki damga falan kasabilmişimdir. Onun dışında full solo queue girdim. Challenger olduğumda, olduğumdan beri zaten full solo queue giriyorum. Rahat rahat elo kasabiliyorum abi. U S B gitti bir saniye. Hadi. Heh. Şimdi kostümü arkadaşlar, ben çok iyi bir Akali oyuncusu değilim. Şampiyon seçiminde gördüğünüz üzere de e, Akali ile çok fazla maçım da yok benim. Akali'den anlayan bir insan değilim. Orta koridorda Akali oynayan bilen bir insan da değilim aslında. Yani Akali ile çok fazla bir alakam yok. Minyon kaçırmayalım. Karşımızda Syndra var.
Syndra uzaktan dürttüğü için minyon zor alacağım kanka Syndra'ya karşı ama elimden geldiği kadar iyi oynamayı deneyeceğim. Dediğim gibi Akali'yi yanlış oynayabilirim, yanlış combo yapabilirim çünkü e, Akali bilmiyorum.
İlk yıldız ateşi. Bize
Yani e, ustası olduğum, güzel oynadığım hero'lardan değil. E, imzamın olduğu, iddiamın olduğu hero'lardan hiç değil zaten.
Yıldızla
E, ama e, elimden geleni yapacağım. Kostüm çok hoş bu arada skill efektler olarak.
düşmeyeceğim, düşmeyeceğim.
Q'su falan. Ben çok beğendim. Morumsu bir şey yapmışlar böyle. İlk kanı verdik. Şöyle büyük minyonu kaçırmayalım. Karşı Syndra'da da yıldız muhafızı var. Yıldız muhafızı.
Muhafızların bir de kuralı mı var?
İki tane yeni kostüm kapışıyor şu. Aha. İki tane yeni kostüm kapışıyor şu an ama. Bakalım, ben safe oynayacağım abi ya. Ya Lissandra'ya Lissandra diyorum. Syndra'ya karşı agresif oynayıp e, damage almak istemiyorum üstüme.
Muhafızların mutlu sonu olmaz.
O adam beni kesemediği sürece worth bence. Manası bitiyor zaten. Benim mana gibi bir sıkıntım da yok.
Yenemezsin.
Bak tüm manası bitti şu an mesela. Geri gidiyor, erik yiyecek. O ara minyon kaybetsin kanka.
Sonu gelmez bir savaşta bir avuç ışıklı askeriz.
Bak büyük minyonu kaybedecek mesela. Kaybetti. Evet, Syndra büyük minyon kaybetti. Base attı. Base'den gelecek. Ben henüz base atmadım.
Hızlı ve sert.
Atmayacağım da şu anda. O bir tur base atıp gelsin. Önemi yok zaten, bir sürü minyon kaybettiriyorum adama şu an.
En iyi bildiğim şey savaşmak. Onlar için savaşıyorum.
Evet geldi. Base atıp geldi. Şimdi bir tık
Dene de gör.
geri ittirmesi bana büyük sıkıntı ya.
İşte.
Base atalım. Minyonları çok hızlı pushlayabilen bir şampiyon değil Syndra.
Yani biri de çıkıp bu ilk yıldız ne iş demiyor.
O yüzden bak mesela adama bir sürü minyon kaybettirdim. Hemen koridora yetişiyorum. Bu arada bu ne abi, kanatlı manatlı lan Akali. Çok güzel olmuş kostüm. Kanatlar manatlar. Aşağı gidiyor. Aha gördü beni. Dur onu onu tehdit edeceğim aşağı gitmemiz.
Yemin etmek her şeyin sonu olmamalı.
Nereye gitti lan? Nerede lan? Oha ne ara oraya geçti lan o? Flash attı Syndra. Abi buradan bir kill yok mu bana? Yok mu kanka bir fight'ımız, ulti atayım oynayayım buraya. Base atıyor. Syndra base attı.
Çıkışta rağmen yer miyiz?
Bunu keseriz ha. Çok iyi.
Her şeyi yaparım.
Çok iyi lan, temiz. Güzel. Hemen base'i koyalım.
Arkadaşlarıma bulaşmanın sonucu.
Kostüm aşırı iyi. Yani kristal gülden daha güzel bence. Bence tabi.
İşte.
Baksana kanka, şurikeni murikeni çok iyi. W basınca da ekran morarıyor arkadaşlar ve base'den çıkarken kanat muhabbeti çok güzel olmuş. Kanatlar harika duruyor.
Uyanık ol.
Bu kostüme kanka beş yüz like atmazsanız ayıp edersiniz, ben diyeyim chat.
Yıldız muhafızlarının
Tamam, Akali oyunculuğum çok iyi olmayabilir ama kostüme like atarsınız artık. Hadi.
karanlıkta ışılda.
Bak ekran nasıl morarıyor görüyor musun? Minyon kaçırmayalım.
Hadi Umi.
Güzel.
Serinledin mi?
Oğlum bu ne vuruyor kanka ya?
Kayan yıldızlar.
Uzak bak.
Yıldız gölgesi.
Oğlum.
Hadi gel.
Ah.
Gölge illa kötülük demek değil ya.
Aha. Uy, hasara bak lan. Ne vurdum öyle adam full o tek yedi lan. Ama şeyden dolayı tabi.
Korkma.
Yerden aldığım hex drop'u büyütme verdi bana.
Sadece biraz dinleneceğim.
O da benim büyü gücümü ve damage'imi arttırdı. O yüzden o kadar vurdum. Normal şartlarda benim damage'im yetmez o adamı. Yani adam yüzde seksen canı falan gitti bir komboya. Ki bir şey de yapmadım. E'ye tutturdum. E'ye bastım. Q bastım. Adam öldü. Elektrik verdi var tabi. Oynarız buraya. Flash attı Vayne. Aha.
Düşmeden önce de kahraman.
Ah.
Işıkla yüksel.
Ah lan. Oyalıyorum. Üçü bende kanka. Dragon alın artık. Bak üç kişi buradalar. Dragon alman lazım. Ha.
Değil mi?
Jarvan'ı kestim bir de çok güzel. üç tane enayi beni tutuyor la burada.
Böyle hayatta kalacağız. Emin.
Takım bizim Dragon alırken. Hemen kupa koyalım base'i. Adamları güzel oyaladım. Ki Vayne'i öldürebilirdim aslında bu arada. Damage etmedi ama. Güzel. Abi şu kanatlar harika değil mi ya? Bu ne abi?
Yemin her şeyin sonu olmamalı.
Kostüm çok iyi. Bu kostüm alın arkadaşlar. Bak beğenmediğim kostüme beğenmedim diyorum ama bu, bu alınır ya. Easy win yazıyor. Zinzao.
Son şansın.
Allah iki sıfır olduk. Şu ana kadar güzel Akali oynuyorum gibi. Ben de kendi
İlk yıldıza değil, bize inanıyor.
aha Akali'mi test ediyorum. Çok anlamam ama. Güzel. Ultisini attım. Aldım Syndra'nın. Ah canlara bak ya. Aha. Helal lan. Oğlum Jarvan ne yapıyor?
Mı varmış?
Ne yapıyorsun Jarvan? Kafa bin beş yüz.
İşte. Karanlıkta ışılda.
Güzel W bastı. Ultim dönecek. Oynarız ki buna. Oğlum bunu niye bıraktınız? La birader bu adamı niye bıraktınız? Oğlum bu adamı kesip sonra alırdık ya alameti. Ya.
Dene bakalım.
Şu hareketi ben öldükten sonra niye yapıyorsunuz? Niye ben öldükten sonra peki? Niye yani? O adam orada bize tehdit oluşturuyor. Syndra midden gelecek, bizi kapatacak. E Fiora arkamızdan tehdit oluşturuyor. Arkadaki Fiora'ya çöküp hep beraber alamete girsek ya.
Yani biri de çıkıp ilk yıldız ne iş demiyor.
Verdik alamet.
Neyse, adamların hepsi mid'e gelmiş. Bizimkiler de bot lane'den kule alıyor. Tut kanka minyonları, güzel. Şu bot lane kule bak, bot koridor bomboş. Sona'nın Vayne'i tek salıp gelmesi lazım. Kai'Sa'yı pardon.
Sonu gelmez bir savaşta bir avuç ışıkla. Yıldızdan hızlı.
Ah lan. Abi o kadar C C var ki Vayne ittiriyor.
Gölge illa kötülük demek değil ya.
Syndra da ittiriyor bir yandan. Fight oluşturmak zor.
Beni yenemezsin.
Bu tutmasın bu kuleyi tek başına ya. Kanka vur vur vur. Aman diyeyim. Aha kuleyi aldı. Oğlum oha ne kadar hızlı kule aldı o. Çok iyi. Güzel. Devam et. Uf, çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Mid kuleyi al kanka. Hayda. Lan. Lan e ata, e atamıyorum. Aha. Çalayım mı onu? Üf fena. Kuleyi düşür, çok iyi. Orada var ya yanlış oynadım. Orada Jarvan'a Q attım. Q atmak yerine direkt E atsam range'den çıkıyorum. Kendi kendimi tehlikeye attım aslında baktığınızda. Çok da gerek yoktu yani.
Yağmuru. Serinledin mi? En iyi bildiğim şey savaşmak. Onlar için savaşıyorum.
Hemen bir base atalım.
Korkma.
beş bir iki oynuyoruz.
Bekle biraz dinleneceğim.
Dakika daha dokuz. sekiz buçuk dokuz. Üf, oğlum kostüm çok güzel. Base atması falan da güzel. Harbiden yapmışlar kostümü ya. Yapılmış yani reis belli. Bu Yıldız Muhafızı serisinin hepsini güzel yapıyorlar ama.
Düşmeyeceğim.
Kai'Sa'sı, Ahri'si, ne bileyim Lux'ı. Lux'ta var mıydı lan? Vardı galiba. Hepsi güzel ya Yıldız Muhafızı serisinin.
Hadi Umi. Yıldız muhafızlarının savaşı bitmez.
Aha. Satıyor. Da Q atacak. Atamadı. Attı mı? Attı. Aha. Lan ah. Ultim vardı, W'm vardı, Zhonya'm vardı. Tam adama gidiyordum. Syndra geri ittirdi beni ya.
Rağmen yer miyiz?
Ah be. Oraya gitsem var ya hepsini keserdim. Fiora ile beraber.
Dene de gör. Kunay yağmuru. Gölge illa kötülük demek değil ya. Of.
Aha sattı. Devam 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 devam. Lan ah, Q kaçırdım. Q kaçırmasam o kill de bendeydi be. Oğlum Vayne ne yapıyor? Öyle face check mi atılır lan o çimene? Vayne'in attığı face check'i gördünüz mü? Yarın yokmuş gibi çimene giriyor çocuk.
Şu an kendimi kaybedemem.
Manyak mısın kanka, A D C oynuyorsun. Gerçi adamların front lane'i yok adam gibi. Önden girecek hero'ları yok. Tanksız takım kaybetmeye mahkum abi ya. Adamlar Nami Vayne yapıyor mesela. Kim çimene girecek? Nami girse Nami ölecek. Vayne girse Vayne ölecek. Syndra girse Syndra ölecek. Jarvan girse Jarvan ölecek. Yok ki adamlarda tank. Leona, Braum, Alistar, Thresh. Ya da ne bileyim top lane'e tank çekebilirler.
Dostluğumuzu ben unutmadım. Kunay yağmuru.
Güzel. Koyalım kanka base'i. Ebedi küreyi de bitirdik.
Tamam mı?
Keyifler yerinde kanka. Winner takımdayız.
Yemin etmek her şeyin sonu olmamalı. Son şansın.
Güzel. O Fiora'yı yakalayamayız kolay kolay da.
Bu ilk yıldız ne iş demiyor.
Şurada biri var mı? Yok.
Hadi gel. Kunay yağmuru.
Burada biri var mı? Yok. Jarvan aşağıda aslında lan. Bir fight istesek mi Jarvan yokken?
Savaşı bitmez.
Burada biri var mı? Orada da yok. Oğlum E ile tüm çimenleri kontrol ediyorum uzaktan. Aha. Ah lan.
Yıldız gölgesi.
Oo. Zhonya'm var da. Ah. Syndra'nın kalkanına gitti attım şuriken ya. Güzel fight. Baron. Baron, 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 baron. Az kalsın satıyorduk oyunu. Al baronu kanka. Aha burada lan. Selamünaleyküm.
Serinledin mi? Uyanık ol.
Aman çaldırma çok iyi. Abi öyle bir fokuslandım ki konuşamıyorum. Şuradan blue çalalım. Güzel. Trex'i ben alayım. Ben alayım. Ben kullanırım. Güzel.
Syndra kraliçenin tacı almış. E tutturduğum zaman şu, şu kalka, şuriken adamın kalkanına gidiyor. Şuralara puşla. Herkes aşağı gidiyor abi. Niye hepiniz aşağı gidiyorsunuz bir Fiora'nın peşine ya? Bak Fiora'ya o kadar yüklü çöktünüz ki. Bu kuleyi alalım. Ee, yardım var mı? Ölme lan Zinza. Ah öldün. Öldün kanka. Puşla puşla buradan. Tamam. İnhibitörleri düşürelim. İnhibitörleri düşürelim. Burada çok minyon var midde. Vayne aşağıya tutmaya çalışıyor da. Öldü. Hepsi öldü. Bu nasıl oyun lan? Güzel. Burayı da alalım. Kule bende zaten. Tamam. Daha devam ediyoruz mu? Yok. Nexus'ta kalkan var. Ben ineyim. Güzel. Dragon da çıkacak. Üçüncü ejder. Gelmişken adamın blue'sunu da çalalım da. Ayıp olmasın kankama. Damage etmiyor. Abi ormana daha az vuran bir hero olamaz herhalde ya. on dört saniyesi var. Vayne bir tur daha face check atsana lan. Aha bu sefer. Aha. Üf. Lan Zhonya var. W var. Oy kafasına şuriken bastım. Q flash. Ah. Oyun biter ha. Fiora yok, Fiora yok, oyun biter. Nexus. Nexus, Nexus. Fiora hala yok. Bitir kanka. Güzel. Valla benim Akali maksimum bu kadar çalışıyor kankalar. Daha da, da bunun daha da bir üstü zaten ustalık gerektirir Akali'de. Bizim basic Akali bu kadar. Yani Akali ile ustalığımız bile çok yok ama yüzde doksan üç verdi lan, oynamışız aslında şaka maka. yetmiş beş damga olduk, son yirmi beş damga kaldı İmparator'a. on dokuz gün falan var, yirmi beş damgayı çok rahat kasarız. M V P Zinza'ya verdi, altı win streak'imiz var, çok iyi. Çok iyi. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
A lot of people want me dead. They call it justice. I'm the only one who knows the truth. All I have left is the wind by my side.